Göbekli Tepe'den geldik. Göbekli Tepe'deki insanların medeniyetleriyle şu andakini mukayese ettiğimde ben o dönemde yaşamayı isterdim.
Sahabeler döneminde olmak isterdik. O zamanları merak ediyoruz. O zamanlarda olmak isterdik.
Selahattin Eyyubi dönemine olabilir.
Diyarbakır'da surların yapılma zamanına ışınlanmak isterdim. Çünkü yapımlarını gerçekten merak ediyorum. Hani o zamanın koşulları ve dönemin zamanında çekilen zorlukları görmek isterdim. Ve hani o dönemki insanların yaşadığı çevreyi de görmek isterdim.
iki bin yıllarına gitmek isterdim. Çünkü o zaman insanları farklıydı. Her şey farklıydı. Hmm, şu anki gibi değildi ya.
Bugün gördüğüm eski Diyarbakır'ın eski mahallelerinde yaşamak isterdim.
Yani Osmanlı dönemine ışınlanmak
Osmanlı döneminde.
Neden?
Ya o zamanki dönemi merak ediyoruz çünkü.
Siz?
Tarihi zamanları sevdiğimiz için Osmanlı zamanı daha güzel geliyor bize.
Bu zamanı istiyordum ama ama zaman zaman da gel. Eskiden insan fakirdi. Bir şey yoktu yani zarureti vardı ama şu anda hiçbir eksik bir şey yoktur ama millet hepsi fahiş olmuş.
Vallahi ben askerden köyde oturdum. Askerden geldim Diyarbakır'da evi getirdim. O zamana kadar buradayım. Şimdi ben Antalya'dayım. Yani o zaman daha iyiydi, sağlamdı yani. Kimse kimse kandıramıyordu. Kimse şey yapmıyordu. Fakirlik vardı ya.
Ben Kurtuluş zamanındaki döneme gitmek isterdim. O zaman da nasıl hikayeler varmış, nasıl kurtarılma çabaları göstermişler. Ben bunları öğrenmek isterdim. Bunları daha tanık olmak isterdim. Canlı canlı görmek isterdim.
yirmi sene önce geri gelmek isterdim. yirmi sene önce her şey daha farklıydı. Şimdiki hayattan çok çok farklıydı.
Normalde her zaman doya doya yaşamak isterdim. Böyle bir yetmiş, altmış yetmiş sene öncesine gitmek isterdim.
Niye abla?
Çünkü o zamanlar daha güzeldi. Samimiyet vardı. Arkadaşlık, dostluk, komşuluk, ahbaplık vardı. Dürüstlük vardı. Onun için.
Bizansların yaşadığı dönem.
Neden?
Ya daha egzotik, daha güzel. Bilmiyorum yani. Gizemli.
Yani Bizans'ın olmasını mı isterdiniz?
Ya Bizans'ın olmasını istemiyorum ama bilmiyorum yani. Görmek isterdim yine tabii ki Müslüman olarak.
Evet,
<laughs> Onlarla savaşırdık herhalde. Aynen.
bin dokuz yüz altmışlı yıllar olurdu. Yani bu dönem çok sağlıklı bir dönem değil. En azından Diyarbakır insanın birbirini tanıdığı küçük bir şehirken birbirine itimat ettiği, güvendiği, komşuluğun, sadakatin olduğu bir dönemdi o dönemler.
yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş beş çocukluğumun yani olduğu döneme gitmek isterdim.
O dönemde Diyarbakır daha sadeydi. Ee, Diyarbakır'ın kendisi vardı, insanları dahil. Ee, şu anki nüfus karabalığı, yoğunluğu yoktu. Ee, ve insanlar genelde birbirine tanırdı. Yani ismen bilmese de şahsen. Diyarbakır'da mesela insanları tanımak için şöyle sorarlardı: hangi mahalledensin? Gene de zaten Sur içiydi. Yani Diyarbakır'ın dışında, Sur dışında evler vardı ama fazla yoktu.
Eski tat, eski hayat, eski insanlık. Yani ne biliyorum artık eskiden her şey güzeldi.
Hangi dönemine peki? Mesela
Yani bundan diyelim kırk yıl evvel, yani gerçekten otuz yıl evvel her şey güzeldi yani.
Yani en azından ben e, altı yüz otuz dokuzda İslamiyet döneminde olmayı isterdim yani.
Ha, neden altı yüz otuz dokuz?
Evet. Şimdi orada İslamiyet'in yayılması söz konusudur yani. Ben İslam doğdum, İslam ölmek isterim yani o açıdan.
Halife zamanında denk geldi.
Tabii tabii yani o zaman için şu anda maalesef kimse uygulamıyor. Evet, ben teşekkür ederim.